Merhaba arkadaşlar. Genelde kendi kitaplarımın kargosunu açtığım videolarla karşınıza çıkıyordum. Kitaplarımla ilk karşılaştığım anları sizinle paylaşıyordum. Ee, bu sefer farklı bir video çekeceğim. Ee, geçmişte yaşamış bazı şairlerin, yazarların tanıtımını yapacağım. Ee, hep kendi kitabını tanıt, hep kendi kitabını tanıt bir yere kadar olmuyor. İnsan ister istemez sizler de eleştiriler alıyordum bu yönden. Polat Hocam biraz farklı şeylerle de bize bahset. Bize tavsiye edebileceğin yazarları hakkında e, videolar çek diyorlardı. Ben de şimdi size e, beğendiğim ve tavsiye edeceğim, okumanızı önerebileceğim yazarların kısa tanıtımını yapacağım. İlk tanıtacağım yazar Adem Yoksun. Adem Yoksun'un İntihar Etmiş Bir Taşra Berberinin Şiir Kitabı ve Ön Sözü adlı bir eseri var. Ee, ilk baskısı, bu kitabı ben bulduğum için kendi adımla yayınladım bu kitabı ama Adem Yoksun'a ait bir kitap. İlk baskısı Kasım iki bin on ikide e, Yasak Meyve Yayınlarına bağlı Sıcak Nal'dan yayınlandı. Enver Ercan'ın editörlüğünde yayınlandı iki bin on ikide. Kitabın ikinci baskısı ise iki bin on sekiz yılında, ilk baskısından altı yıl sonra Kent Kitap tarafından e, Mehmet Ali Erdem'in yayın yönetmenliğinde yayınlandı. Üçüncü baskısı ise iki bin yirmi iki yılında bu kez Abdurrahman Adıyan tarafından Alice Yayıncılık tarafından yayınlandı. Adem Yoksun'un kitabı, yani e, sağlığındayken, e, yaşarken e, kitabının baskı, basılmış halini göremeyen Adem Yoksun vefatının ardından üç farklı yayıncıdan üç kez kitabı e, kaliteli bir şekilde yayınlandı ama bu ne yazık ki bunu göremedi. Adem Yoksun çok trajik bir şair, yazar. Onun e, ilk önce özgeçmişini okuyayım, ondan sonra hikayesinden kısaca bahsedeceğim size. Adem Yoksun bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Nevşehir'in Kozaklı ilçesine bağlı Yunak kasabasında çiftçi bir babanın ve ev hanımı bir annenin üç çocuğundan ikincisi olarak dünyaya geldi. İlk ve ortaokulu aynı yerde tamamladı. Lise öğrenimini yatılı olarak Çankırı Korgun Endüstri Meslek Lisesi'nde başladıysa da bitiremeyip kasabasına geri döndü. Askerlik görevini Ağrı Patnos'taki üçüncü Mekanize Tugayı'nda yaptı.
Uzun dönem askerliğinin ardından yaşadığı Yunak kasabasında berber esnafı olarak meslek hayatına atıldı. Sonraki yıllarda yoğun bir okuma ve yazma süreci geçirerek Kozaklı'nın Sesi, Nevşehir Hakimiyet, İç Anadolu Haber gibi birçok seçkin yerel gazetede şiirlerini yayımladı. iki bin on yılında belirlenemeyen bir nedenle kendi yaşamına son verdi. Bunu biyografi nokta com internet sitesinden alınmış bu, e, özgeçmiş bilgisi. İnternette de var Adem Yoksun'un çeşitli hakkında bilgiler. Ben burada en güvenilir kaynaktan aldım. Kitabın yayıncının notunu da ben burada size aktarayım ki Enver Ercan'ın burada kitabın sonuna aktardığı notu da verirsem Adem Yoksun'un kitabının neden benim adım altında yayınlandığını size açıklamış olurum. Batman'da yaşayan Son ve İhtiyarın Vefatı adlı şiir kitapları ilgiyle karşılanmış olan şair Polat Onat, imzalı kitap aramak için uğradığı sahafta Adem Yoksun adlı bir berbere ait şiir dosyasına rastlamış ve içeriğindeki birbirinden ilgi çekici tespitleri fark edince çok heyecanlanıp bize yollamıştı. Adem Yoksun intihar ederek bu dünyadan ayrılmadan önce şiir dosyasının başında ön söz olarak yer verdiği ilginç bir roman olarak da okunabilecek bir manifestoya imza atmış meğerse. Adem Yoksun'un genelde insanlara, özelde edebiyat çevrelerine karşı yeri geldiğince içtenlik ve sevecenlik, yeri geldiğinde eleştiri ve öfke dolu duygularını saçtığı, bunun yanı sıra orijinal poetik tespitlerini de paylaştığı özgün çalışmasından nemalanır hüviyette gözükmek istemediği için dosyayı keşfedip bize gönderdiğinde Polat Onat adı altında yayınlanmasını istemeyen fakat sonradan ikna olup fikrinden vazgeçen yazarımıza bu vesileyle teşekkür ederiz. Adem Yoksun'u ise rahmetle anıyoruz. Burada Enver Ercan olayı kısaca açıklamış. Olay bundan ibaret. Çok da ayrıntılandırmaya gerek yok. Ben bilenler bilir. İmzalı kitap yazarı tarafından imzalanmış kitap koleksiyoncusuyum. Kitap, yeni bir imzalı kitap keşfetmek için, e, inceleme yapmak için sahaflara giderim. Batman'da da e, bir sahafta yaptığım araştırma sonucu böyle e, tel dosya, tel dosyalarda yayınlanmış, böyle eskimiş, rengi solmuş, böyle bir dosya ilgimi çekti. Bunu işte oradaki sahaf arkadaşa dedim, alacağım dedi, işte e, uygun bir fiyata verir sana dedi. Aldım, eve geldikten sonra inceledim. Ya içinde böyle şiirler falan var. Kaç şiiri vardı? Adem Yoksun'un tam yanlış bilmiyorsam otuza yakın şiiri vardı bu dosyanın içinde. Ama bir de şiirinden önce şiirlerini açıkladığı, kendi hayatından da bahsettiği uzunca bir ön söz vardı. Bu ön sözün uzunca dediğimde yüz yirmi sayfalık bir ön söz yani. Ön söz ve bu ön söz tek bir paragraftan oluşuyordu. Bölümlenme veya herhangi bir ayrımlanma yoktu. Yani kısım kısım ayrılmamış.
yüz yirmi sayfalık tek paragraf halinde kitabına ön söz yazmış Adem Yoksun. Ya deneysel içeriği falan da böyle değişik, farklı, böyle hem hayatını anlatıyor hem şiirlerini anlatıyor hem böyle kendi varoluş sancılarından bahsediyor hem edebiyat hakkında fikirlerini bahsediyor. Bayağı dolu bir adam. Bir de bu adamın berber olması beni iyice e, şaşırttı yani. Bir berber adam nasıl böyle bir birikim elde etmiş dedim yani. Sonra işte bunu Enver Ercan'la paylaştım. O da sağ olsun böyle yeni imzalara açık bir insan. E, bu kitapla ilgilendi. Hocam bunu yayınlarız hakikaten dedi. Bu adam ne yapmış dedi ya. İşte biz bunu keşfedememişiz. iki bin on yılında intihar etmiş. Keşke bu adamla biz intihar etmeden önce iletişime geçebilseydik de bu adamın şiirlerini biz varlıkta da yayınlardık dedi. Değişik edebi çevrelerde bunu duyurduk ama dedi artık dedi şu an yapacak bir şey yok dedi. En azından vefat ettikten sonra kitabını yayınlayalım dedi ve intihar etmiş bir taşra berberinin şiir kitabı ve ön sözü bu şekilde okurla buluştu iki bin on iki yılında. on iki yıl olmuş, üç baskı gördü. Ee, okurlardan ilgi gördük. Kitap, kimileri bu kitap benim sanıyor. Polat Hocam sen böyle bir kitap... Ya anlatmaya çalışıyorum. Kitap benim adımla yayınlandı ama Adem Yoksun'un kitabı dediğim halde İnandıramıyorum. Bu konuda işte çeşitli spekülasyonlar da oluştu ama netice itibariyle ölüp gitmiş bir adamın hakkını alıp da onun yazmış olduğu şeyi sahiplenmek etik olmaz yani. O nedenle Adem Yoksun'u burada rahmetle anıyorum. Ailesine falan da oluştuk. Ölümü hakkında bilgiler aldık. İşte e, burada kitabı da kendilerine ilettik falan. E, bu şekilde Adem Yoksun'u edebiyat dünyasına bir nevi tanıtmaya çalıştık. İyi kötü de e, belli bir okur kitlesine de ulaştı ama ne yazık ki bu güzel günleri göremedi. O yüzden bu kitabı okumayanlara son bas, bu, bu kitap bu baskısını bulamazsınız da en son baskısı Alice Yayıncılık tarafından yayınlanan e, bu baskısını edinirseniz okursunuz. Okuyunca da hakikaten adamın trajik hayatı ve yaşamış oldukları böyle e, sanatsal sancılar içinde hayatını geçirmesi, bir e, taşradaki bir ufak bir berber salonunda çalışarak bunca değerli ve derin şiirler yazabilme kapasitesi hakkında bilgi sahibi edinirseniz ben tavsiye ediyorum kitabı. Birinci tavsiyem Adem Yoksun'da. Adem Yoksun'u okumanızı tavsiye ederim. İkinci tavsiyem size e, Talop Tano isimli bir şair var. Şiir Madalyonunun Gizemi isimli kitabı yazmış. Bu kitapta, bunun da yine değişik baskıları var. İlk baskısı Nesil Yayınları tarafından yayınlandı. iki bin on üçte yayınlandı. E, ikinci baskısı e, Kent Kardeş Yayınları tarafından ne zaman yayınlanmış ona bakayım. İkinci baskısı iki bin yirmide yayınlanmış.
Ve en son baskısı, en son baskısı da iki bin yirmi üç yılında Alice Yayıncılık tarafından yayınlanmış. Kitabın adı Dias'ın Maceraları, Şiir Madalyonunun Gizemi isimli Talop Tano'nun e, kitabı, e, masal kitabı. İlginç bir kitap. E, yine şiirle alakalı bir şairin e, şiir madalyonunu şaire ulaştırmaya çalışan bir çocuğun serüvenleri anlatılıyor kitapta. E, kitap re, aynı zamanda bu üç yayıncı da çok güzel bir şekilde bu kitapları resimledi. E, İlk öğretim, orta öğretim için uygun olduğu kadar yetişkinlerin de zevk alacağı bir e, kitap bu masal kitabı. E, Talop Tano'nun hakkında çok bir bilgi olmayan bir şair. Burada özgeçmişi vardı, onu size burada bulabilirsem kitabın içinde Talop Tano'nun özgeçmişini vardı. Ha, onu size okuyayım. Eski zamanlarda yaşadığı için e, açıkçası hakkında çok bir e, bilgi yok. dokuz yüz yetmiş dokuz milattan sonra dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde doğduğu biliniyor ama vefatı hakkında bir bilgi yok kaynaklarda. Eski zamanlarda yaşamış kayıp bir şair. Binlerce şiir yazmıştır. Çok üretken ve e, yazar, yazdığı eserler üzerinde fazla titizlik göstermesiyle tanınır. Bir gün gizemli bir şekilde ortadan kaybolmuştur ve bir daha kendisinden haber alınamamıştır. Birçok çalışma, şiir çalışması yapmasına rağmen hiç kitap çıkarmamıştır. Kaybolduğu gün üzeri, masasının üzerinde bulunan şiirler değişik çalışmalar vesilesiyle günümüze ulaştırılmış, değişik kaynaklarda yer bulmuştur şeklinde. Hani hakkında net bir bilgi yok Talop Tano'nun ama Talop Tano'ya işte bir çocuğun ulaştırmak istediği e, bir gizemli, sihirli bir şiir madalyonu var. Talop Tano bu şiir madalyonu kendisine ulaşınca e, şiir yazmayı tekrar kavuşabilecek sanıyor. Neyse, kitabın sonunu da anlatmayalım, bu bilgi vererek açık etmeyelim kitabın sonu da. E, Dias'ın Maceraları, Şiir Madalyonunun Gizemi, Talop Tano'nun bu kitabını okuyarak da e, size e, çocuklara, gençlere, e, yetişkinlere hoş bir serüven kazandırır. Tanıtacağım üçüncü yazar Berat Münzevi. Berat Münzevi bir tasavvuf şairi. Benim oldukça sevdiğim, etkilendiğim değerli bir şair Berat Münzevi. Hemen onun da hakkındaki verilmiş olan kaynakta, kaynaklarda hakkında geçen Berat Münzevi'nin hayatı hakkında size bir özgeçmişini okuyayım. Doğum tarihi tam olarak bilinmiyor. on beşinci yüzyılın ortalarında dünyaya geldiği tahmin ediliyor.
Bazı kaynaklarda bin dört yüz elli beş, bazı kaynaklarda bin dört yüz altmış iki tarihinde Bursa'da doğduğu şeklinde rivayetlere rastlanmıştır. Babası Azrail Efendi kapalı çarşıda yorgancılık yapan bir esnaftır. Annesi Canfeda Hatun, eşraftan saygın bir aileye mensup bir ev hanımıdır. Berat Münzevi genç yaşta şiir ve edebiyat alanında gösterdiği olağanüstü istidat nedeniyle Fatih Sultan Mehmet tarafından İstanbul'a davet edilmiştir. Padişahın sarayında kendisine tahsis edilen misafir odasında ikamet etmeyi reddederek Topkapı surları dibindeki köhne bir kulübede yalnız başına yaşamayı tercih etmiştir. Padişahın sunduğu lütfu şahaneyi reddetmesi nedeniyle elli sopa cezasına çarptırılmıştır. Toplumdan yalıtılmış halde kalmaktan, tek başına yaşamaktan ve şiirlerini ıssızlıkta yazmaktan hoşlandığı için halk arasında Münzevi lakabıyla anılır olmuştur. Hakkında anlatılan abartılı menkıbelerden ve kendisine isnat edilen türlü kelametlerden rahatsız olması sebebiyle İstanbul'u tamamen terk etmiştir. Kendi kalemini kırıp şiir yazmayı bütünüyle bırakmıştır. Kitab-ı Esmaül Hüsna adlı eserini yazdığı parşömenleri kulübesinde terk ederek kayıplara karıştığı anlatılır. Edirne taraflarındaki ormana gidip yerleştiği, kalan ömrünü uzlet içinde tefekkürle geçirdiği yönde kuvvetli rivayetler peyda olmuştur. Kendisinden bir daha haber alınamamıştır. Güvenilir tarihi kaynaklarda Berat Münzevi Hazretlerinin vefat tarihi hakkında ittifak içeren bir malumata rastlanmamıştır şeklinde e, özgeçmişi e, e, ansiklopedilerde ve bilgi kaynaklarında yer alıyor. Berat Münzevi'nin de benim tanışmam da şöyle oldu. Bu e, lise yıllarında, üniversite yıllarında e, değişik tasavvufi kaynaklar üzerine inceleme yaparken kendisinin eserine rastladım. Eserlerine hani bir nevi e, böyle değişik kaynaklarda yer alıyordu ama derli toplu bir kitap adı altında, kitap çatısı altında yer almamıştı. Ben de e, öyle araştırma çabaları içine girdim. İşte değil farklı kaynaklardaki şiirlerini derleyip bir kitap halinde toplamaya karar verdim. Daha sonra bu proje e, lise, üniversitede kaldı ama son dönemde işte koronavirüs gündeminde falan bu Münzevi'nin e, şiirlerini tekrar bir e, boş vakit bulduğumda elime geçirdim. Daha sonra yayıncı arkadaş da sağ olsun Kitabı Hayat Yayın Evi'nin e, sahibi arkadaşım da sağ olsun, hocam yayınlarız ya, neticede kimse okumaz, kimse almaz bu tür kitapları ama bir arşiv değeri bulunsun, kalsın, en azından gelecek nesil araştırmacılar için bir kaynak oluşturur. Berat Münzevi'yi tanımayanlar, e, araştırmacılar belki ileride böyle derli toplu bir kitap altında şiirlerini görürse faydası olur dedi. O şekilde yayınladı ve üçüncü e, bu şekilde size tavsiye edebileceğim yazar, şair de Berat Münzevi. Eğer bu tür eski şiirlere meraklıysanız, öyle divan edebiyatı, halk edebiyatı, tasavvuf edebiyatı e, gibi kalıpları e, ilgi duyan kişilerseniz kitap ilginizi çekebilir. Bu şekilde e, üç tane yazarı size tanıttım.
E, ilgisini çeken arkadaşlar okur. Okur, okuyunca da e, işte bu geçmiş nesillere, geçmişlere vefamızı belirtmek lazım. Onlar şimdi üçü de vefat etmiş, üçü de geçmişte yaşamış kişiler. E, artık e, yazdıklarını yazmışlar ve edebiyat dünyasına katabileceklerini katmışlar. Bundan sonra artık bizlere bu e, kendilerine edebiyat için e, feda etmiş kişilere okumak kalıyor. E, bu şekilde ben tavsiyemi sunayım. İlgisini çeken arkadaşlar okuyabilir. Herkese çok selam.